Bu hicrane İmandım ya Resulallah. Gönüllere sen Habibi kibriyasın, Muhammed Mustafa zevkü safası, ahi safası. Hay hay Yunus'un sözü, Allah Allah göz olmuş gözünde. Sallallahu ala Muhammed uyamaz mısın? Göçtü kervan kaldı dağlar başında. Razı mısın? Çağırdı Allah Allah, göçtü kervan kaldı dağlar. Buyursunlar efendim. Beni senden cemalimden ayırma. İlahini İlahi bağlı sana ayıran bizleri, bir ben değilim sana ayıran bizleri. Belanı yerden geçerek Ravzana geldim, Ravzana geldim. Ahlakını methetmeden Kur'an diye sevdim. Ahlakını methetmeden Kur'an diye sevdim. Kurban olam şehir olsun. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Bu Ramazan atmosferinde, bu güzel günde hep beraber olduğumuz için, birlikte olduğumuz için çok mutluyuz.
Değerli misafirlerimiz, değerli de, e, belediye başkanımız, ilçe başkanlarımız, S T K başkanlarımız, hepiniz hoş geldiniz, safa getirdiniz, teşekkür ediyorum. Biz adı konulmamış sokaklarda koşturduk. İsimsiz mahallelerinde ayçiçeği topladık. Çankırılar olarak biz bu semti çok sevdik. İş adamlarıyla, esnafıyla, akademisyeniyle, öğrencisiyle. Belki bizler burada doğmadık ama çocuklarımız, torunlarımız burada doğdu. Biz burada doyduk. Çankırılar olarak burada büyüdük. Adı konulmamış şehirle birlikte büyüdük. Nüfus sıralamasında sekizinci sırayız burada. Bu semti, semt rüştüne erdi. Sultan Gazi oldu. Sultan Gazi olması için emek veren, uğraşan herkese çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bu kenti daha ileri, daha yaşanır, daha nefes alan kent olmasına çaba gösteren parklarıyla, kültür merkezleriyle, kütüphaneleriyle, çevre yollarıyla, altyapısıyla şehir haline getiren Sayın Abdurrahman Dursun Başkanıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Bir de gönlümüze dokunan başkanımıza ikinci defa tekrar teşekkür etmek istiyorum. Bu etkinlik alanı bu arada bu etkinlik alanı burada S T K'larla birlikte olduk. Kaynaştık, sohbet ettik. Misafirlerimizi, arkadaşlarımızı ağırladık. Çay sohbetlerimiz oldu. Çayımızın tadı oldunuz, çayımız oldunuz. Etkinlik alanı için ayrıca çok kalabalıkta teşekkür edememiştim. İçimde bir uhde kalmıştı. Canı gönülden tekrar etkinlik alanı için teşekkür ediyorum. Başkanım, bu etkinlik alanını e, her sene yapmak, geleneksel hale getirmek istiyoruz. İnşallah. Sözlerime son verirken herkese iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle Sayın Belediye Başkanım, Sayın siyasi partilerin değerli temsilcileri, sivil toplum kuruluşların değerli temsilcileri, Büğdüz Köyü Derneğimizin değerli yönetim kurulu üyelerimiz, Büğdüz Köyü kıymetli hemşirelerim, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, başı rahmet, ortası marifet, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan ayının son günlerinde düzenlemiş olduğumuz geleneksel iftarımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
O yüzden Türkiye'mizin yirmi yıllık tüm kazanımlarının bir anda avuçlarımızdan uçmasının önüne geçmek için de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğine, büyük ve güçlü Türkiye'nin yeni hedeflerine ihtiyacımız var.
Evet, biraz önce kıymetli ilçe başkanımız Çankırılardan bahsetti. Ama ben hiç bahsetmeye gerek duymuyorum. Ben biliyorum ki Çankırılılar vatanına, milletine, devletine, bayrağına bağlı ve bundan sonra da bağlı kalacaklar ve bu çerçevede bu vatan için en güzel hizmeti yapacak olan Cumhur İttifakı'na en büyük desteği verecekler. Bugüne kadar verdikleri gibi bundan sonra da bu büyük desteği vereceklerine inanıyorum ben. Siz de inanıyor musunuz?
Evet, yine Necdet Karataş Beyefendi'yi davet ediyoruz. Sivil toplum kuruluşlarına her zaman öncülük ediyor. Belediye başkanımız da bu anlamda öncü bir isim ricası üzerine. Evet, teşekkür ediyoruz.
Alıyoruz başkanım. Teşekkür ederiz efendim.
Değerli başkanım, çok teşekkür ediyoruz zateninize. Bayram Karataş'a teşekkür ediyoruz. İsmail Yuvanık, Düzce eski D S İ müdürümüz burada değil mi? İsmail Bey. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Değerli AK Parti İlçe Başkanımız Süleyman Yiğitoğlu'nu davet ediyorum. Eşref Yıldırım Bey.
Alıyoruz başkanım.
Eşref Bey de kıymetli ilçe başkanımız plaketleri. Evet.
Alıyoruz başkanım.
Değerli ilçe başkanım, çok teşekkür ediyoruz. Büyük Birlik Partisi ilçe başkanımızı davet ediyorum. Hasan Bey burada mı efendim? Gül Metal Medya'dan Hasan Bey var. O da bizim kardeşimiz. Allah razı olsun. Hasan Gül. Peki Mithat Karataş burada mıdır Mithat Bey? Mithat Bey. Kurucu başkanımıza, onların da emeği çok. Kurucu başkanıma da özel bir alkış alalım mı? Teşekkür ediyoruz. Büyük Birlik Partisi Milletvekili adayımız Fadime Ceran da bizlerle birlikte. Değerli milletvekili adayımıza çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Osman Bey geliyor.
Tekin Yıldız Beyefendi, Set Sigorta Tekin Yıldız.
Bugün on sekiz Nisan. Biz bu on sekiz Nisan'ı Çankırı Günü ilan ettik. Ve bu Çankırılar Günü'nde Çankırılarla birlikte olmaktan onur duyduk. Belediye başkanımız olsun, e, encümen üyelerimiz olsun, ilçe başkanlarımız olsun, diğer partili ilçe başkanlarımız olsun, hepsiyle birlikte bugünü dolu dolu yaşadık. Ve bundan sonraki günlerde de on sekiz Nisan'ı Çankırılar Günü olarak ilan ediyoruz ve e, geleneksel iftar e, programına da bundan sonra devam ediyoruz inşallah. Biz dernek olarak sadece köyümüzün derneği değiliz. Bulunduğumuz mahallede mahallemize ışık olmak için varız. İnşallah topluma da, sosyal hayata da etkilerimiz sürecek ve daha iyi, e, daha kalıcı e, desteklerimiz ve çevremize faydamız olacak inşallah.
Öncelikle hayırlı akşamlar dilerim. Bugünkü Büğdüz köyümüzün geleneksel iftar yemeği programını yaptık bulunmaktayız. Ee, katılımdan dolayı herkese teşekkür ederim. Gerçekten bu kadar beklemiyordum ama ciddi anlamda bir katılım oldu. Demek ki biz bir şeyler yapıyormuşuz. Başardıkça, çalıştıkça her şeyi yerine getirebiliyoruz. Bu topluluğu önemli olan bir araya getirmek. Bundan dolayı çok gurur ve onur duydum. Ee, yeni bir siyasi seçimler önümüzde yaklaştı. Ee, şu anda da kendim de Büyük Birlik Partisi'nde e, ikinci bölgede e, milletvekili adayı oldum. İnşallah Cumhur İttifakı ile beraber yola çıktık. Rabbim bizi bu yolda başarılı kılar. E, bu vesileyle e, bütün halkımıza teşekkür ederim. Ve özellikle Büğdüz köyümüzün sakinlerine, hemşirelerime saygılarımı, selamlarımı sunarım.
Çık sahneye. Bir. Sen de gel. İki. O yaşlarda. Sen gel bakayım. Bir dakika abi. Herkesi şey yapacağız. Bugün herkese hediye vereceğiz. Evet. Alacağız. Gel bakayım. Ama ilk böyle el kaldıranın hediyesini vereceğim. Evet. Çok basit bir soru. İslam'ın şartı kaçtır? Gel bakalım.
Beş.
Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Tamam. Ver. Tabanca ver. Ya lütfen arkadaşlar, lütfen oyuncakların etrafından ayrılalım. Çocuklara ver.